Değerli katılımcılar, hepinize iyi bir gün diliyorum, iyi bir kongre diliyorum. Ufuk Beylerin, Mahmut Beylerin çok büyük emekleri oldu bu kongrenin düzenlenmesinde. Bizler de elimizden geldiğince katkı vermeye çalıştık ama bütün emek onların tabii. Önce onların bu emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah güzel işlere imza atarlar bundan sonraki dönemlerde. Onur Başkan'ın da dediği gibi zaten bizim bir platformumuz var. BİOTED'i de bizim platforma dahil ederiz. Hep birlikte olmaktan da memnun oluruz. Ben genelde hayata ya da birçok konuda hep şöyle bakıyorum. Biz neredeydik? Nereye geldik? Nereye varmak istiyoruz? Bunu yaparken tabii engeller var, fırsatlar var. Engelleri doğru tespit edip beraber aşabilirsek, fırsatları da iyi değerlendirebilirsek güzel işler başarabildiğimizi görüyoruz. Ama buralarda hatalarımız olursa da, ki insanız hatalarımız oluyor, e, maalesef o istediğimiz verimliliği, performansı alamadığımız işler de oluyor. E, bir kamu kurumuyla olan işimizi çözebiliyoruz ama sorun, konu birçok kamu kurumunu ilgilendiriyorsa orada biraz zorlanıyoruz. O masaya bütün tarafları bir arada getirmezseniz o sorun çözülmüyor. Dolayısıyla burada da İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu bizim patronajımız, Sağlık Bakanlığı, ama İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu özelde gerçekten tıbbi cihaz sektörünün lok-, lokomotif olması, gelişmesi, büyümesi, ihracatında çok önemli rol oynuyor. İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu burada, S T K'larımız burada, geleceğimiz burada. Biyomedikal mühendislerimiz, teknikerlerimiz ve teknisyenlerimiz de bizim geleceğimiz. Biz iki bin üç yılında e, Sağlık İşverenleri e, Sendikamızı kurduğumuz zaman bir Mayıs İşçi Bayramı'nda kurmuştuk İşveren Sendikası'nı. E, biz işçi işveren birlikte bir arada olursak başarı elde edebiliriz diye düşünüyorduk. O zamanlar biyomedikal mühendiste, teknikerde, teknisyen de çok fazla yoktu. E, biz bir şekilde Zekeriya Bey'in sabah söylediği gibi alaylı ve adanmışlık ruhuyla bir şeyleri başarmaya çalıştık ve iki bin üçten iki bin yirmi üçe kadar baktığımız zaman aslında az şeyler de başarmadık. Şimdi e, biyomedikal ordumuzla beraber o gücü de arkamıza, yanımıza aldığımız zaman çok daha fazlasını yapabileceğimize inanıyorum. Ee, inşallah bunu başarabiliriz. Başarabilecek yetkinliğe de geldik, sahibiz. Yani o iki bin üçteki Hem sektörün yetkinliği zayıftı, üretim kapasitesi düşüktü, hem nitelikli iş gücümüz de zayıftı. iki bin üç yılında sendikamızın kuruluşu, daha sonra iki bin dörtte TÜMDEF'in kuruluşu, iki bin üçte tıbbi cihaz yönetmeliklerinin çıkması, Avrupa Birliği regülasyonları, yani hangi kurallar çerçevesinde gelişeceğimizin de çerçevesi çizilmiş oldu ve sağlıkta dönüşüm programı. Ya burada biz hep beraber yirmi yılda aslında birçok şeyi e, başardık diye düşünüyorum. iki bin üç yılında on dört milyon dolar ortalama sektörün ihracatı. Bugün geldiğimizde bir nokta dört milyar diyebiliriz. Az önce başkan bir buçuk dedi ya da resmi kayıtlarda bir nokta iki deniyor iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ama ben iki bin yirmi dört yılında bir nokta dört milyar dolar ihracatımız olduğunu düşünüyorum. yüz kat artış demek. Ya biz bu halimizle yüz kat artış eğer başarabildiysek sizlerle beraber biz daha iyisini yapmak durumundayız. Ben hep söylüyorum, tarladan yola, yoldan asfalta, asfalttan otobana çıkmak çok önemli. Otobana çıktıktan sonra arabanızın durumuna göre hızınızı arttırabilirsiniz. Biz şu anda otobandayız hep beraber. Bu, bunu fırsata çevirmemiz lazım. Biyomedikal mühendislik, biyomedikal teknikerlik ve biyomedikal teknisyenliği diye ben meslek lisesi, iki yıllık meslek yüksekokulumuz ve dört yıllık lisans eğitimini e, hani birbiriyle geçişleri de olan, zaten teknisyen tekniker olacak, tekniker mühendis olacak ki bu geçişler olabiliyor. Şimdi burada rakamlara baktığımız zaman gene iki bin üçte bakıyoruz. Başkent Üniversitesi bir tane, sonra bildiğim kadarıyla Boğaziçi Üniversitesi'nde lisansüstü eğitim var, doktora programı vardı. Yani başka yoktu. Benim Tan Yolaç Hoca'nın olduğu iki yıllık bir yüksek e, lisans programı vardı. Daha sonra e, tek, teknisyen bölümüne baktığımız zaman, tekniker bölümüne baktığımız zaman iki bin üç ve bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin yirmi dörde, e, yani şöyle mühendislikte iki bin üçten kayıyor, iki bin yirmi dörtte otuz altı üniversiteye gelmiş. Şimdi burada dört yılda üç bin sekiz yüz altmış iki mezun. dört yılda. E, yani buradaki rakamlardan ziyade büyüme hızına odaklandım ben. otuz altı tane üniversitede otuz öğrenci olsa yaklaşık bin tane biyomedikal mühendis yılda mezun veriyorsak, e, tekniker bölümünde, yani sizlerin ağırlıklı olduğunuz elli üç meslek yüksekokulu olduğunu tespit ettik. Burada gene son dört yılda mezun altı bin, E, burada da elli üç yüksekokulda otuzlar olsa bin beş yüz mezun demek yıllık. E, teknisyen bölümünde de gene iki bin beşte beşmiş, iki bin yirmi dörtte kırk dört meslek lisesine gelmiş. Ki gene burada iki bin yirmi dört yılında sadece e, okuyan öğrenci sayısı dört bin dört yüz otuz dört diye aldım bilgi. kırk dört de burada var. Yani burada da otuzla çarpsak bin iki yüz de burada. üç programda biner tane olduğunu düşünürsek üç bin tane yıllık mezunumuz var. Ama teknisyen, ama tekniker, ama mühendislik. Şimdi bu ciddi bir güç aslında. Eğer iyi kullanabilirsek, hep, hep yıllardır genç nüfusla gurur duyduk, övündük. Genç nüfusumuz şöyle iyi, genç nüfusumuz böyle iyi. Şimdi biz de sizlerle gurur duyuyoruz ama doğru değerlendirebilirsek. Şimdi kamuda, İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nda, hastanelerde, Sağlık Bakanlığımızda, D M O'da birçok yerde e, görev alıyorsunuz. E, sektörümüzde de ciddi anlamda görev alıyorsunuz. E, şimdi buralardan da geçiş var. İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan belli bir noktaya geliyor, eğitiliyor, bir bakıyorsunuz geçmiş sektöre. <laughs> Sektörde bir noktaya geliyor, bakıyorsunuz geçmiş D M O'ya ya da ilgili bakanlıkta bir birime, İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'na. Bu geçişler de normal, olması gereken şeyler. Şimdi biz sektörel büyüme ve ihracat penceresinden baktığımız zaman pazar talebi var mı? Var. Bu hep olacak. Yani insanlık var olduğu sürece pazar talebi hep olacak. İnovasyon ve teknoloji de olacak. Onurcuğum sıkılsak da olacak bu yani. Yenilikçilik, inovasyon ne dersen de bu da olacak. Bu da devam edecek. Katma değerli ürünleri üreteceğiz. Düzenleyici ortamımız var mı? Evet, İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu gerçekten bu anlamda bizim için çok kıymetli. Regülasyonları, piyasanın gelişimini, denetimini ki ben hep onu söylüyorum. iki bin üç yılında tıbbi cihazın adı yoktu. İlaç ve Eczacılık Genel Müdürümüz Mahmut Tokaç Bey iyi bilir. Orada adı yok tıbbi cihazın. Temel sağlık hizmetlerinden bazı ürünlerle ilgili ithalat belgesi alıyorduk. Tedavi hizmetlerinde bir bölüm vardı. Tıbbi cihazın adı yoktu. Biz iki bin iki iki bin üç Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın çalışmalarında da hep bunu söyledik. İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nun kurulmasında ilaç ayrı, tıbbi cihaz ayrı mı olsun diye birlikte olsun dedik. Çünkü ilaçtaki o disiplinin tıbbi cihaza almamızın kıymetli olduğunu düşünmüştük ki bence de iyi oldu. iki bin on birde de İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu kurulması, orada tıbbi cihazın adı artık e, kurumda önemli bir noktaya geldik. Ve gerçekten de e, sektörümüzün gelişiminde İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu çok önemli rol oynadı. Sağlık Bakanlığı'nın diğer birimlerinden İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nu biz ayırıyoruz. Gerçekten hem ilaç sektörü için, tıbbi cihaz sektörü için, kozmetik sektörü için e, çok kıymetli. E, o gelişimin, e, piyasa denetiminin de değerli olduğunu düşünüyoruz. Yani denetimsiz bir piyasa da istemiyoruz. E, hatta eğitilebilir denetim olursa da daha hoşumuza gidiyor başkanım. Çok da hırpalanmadan.
Şimdi düzenleyici kurumumuzda, altyapımızda var mı? Var. Gerçekten ciddi bir üretici altyapımız var. Biz şu anda ürettiğimizin dışında belki o üretim kapasitemizde çok daha fazlasını yapabiliriz. Sabah Mehmet Atasever Bey'le konuşuyoruz. Kamu garantili satın almalar yapılsa, siz ne üretiyorsunuz? Şunu, şunu da üretebilir misiniz? Şu kadar alacağız desek, bizim üreticimiz onun finansmanını da bulur, yatırımını da yapar, o ürünü de üretir. Yeter ki o fırsat verilsin, e, o kararlılık olsun otoritede. Küresel rekabet gücünde iyiydik. Gerçekten Türk malına bir değer, fazla bir değer verilen bir e, rekabet dünya pazarı vardı. Ama şimdi maalesef döviz kurlarının baskılanmasından dolayı üreticimiz biraz zor da T L girdileri arttı. Döviz kuru artmadığı için orada rekabet gücümüzde biraz zayıflamamız var. İhracatımız azalmıyor ama karlılığımız artık yok denecek kadar az. Yatırım finansmanında sorun yok. Yeter ki fırsat olsun. Bizim üreticimiz o finansmanı bulur, Türkiye'den bulur, yurt dışından bulur, gider. İşbirliği ve ortaklıklarda hiç sorunumuz yok. Bence kendi aramızda da işbirliğimiz çok iyi. Kamuyla ilgili bizim ilgili olan kurumlarla da ilişkimiz iyi. Ama az önce dediğim gibi farklı noktaları ilgilendiriyorsa orada biraz zorlanıyoruz ama onu da çözüyoruz, çözdüğümüzü düşünüyorum. Geldik nitelikli iş gücüne. Nitelikli iş gücünde de bence biz şu anda iyi bir noktadayız. Yani hem e, sizlerin e, biyomedikal alandaki gücümüz ve her sene de buraya geliyor. Şimdi bunun doğru kullanımı noktasında hem Sağlık Bakanlığı tarafı hem sektör tarafı doğru konumlandırıp eğer onu ihracatımıza ve tıbbi cihaz sektörünün gelişimine doğru yansıtabilirsek bence daha iyi bir sıçrama yapabiliriz. Tıbbi cihaz pazarı dünyada ortalama yüzde beş buçuk büyüyor. Türkiye'de biz de buna uyumlu bir şekilde büyüyoruz. E zaten bildiğiniz şeyler, uzayan yaşam süresi, yaş nüfusun artması gibi şeyler. Ama burada baktığımız zaman dünyada Amerika, Japonya, Almanya, Çin, Fransa gibi dünya pazarından büyük pay alan ülkeler var. Bunlara baktığımız zaman ihracatı ve ithalatı hemen, ihracat da fazla, ithalatı da fazla. Pazardaki kendi ürünlerinin konumlandırılması da dünyadaki de e, güzel. Dolayısıyla biz belki aslında bir şey değiştirmemiz lazım, mantık değiştirmemiz lazım. Biz hep en ucuzunu, en ucuzunu, en ucuzunu yapalım. Üreticimiz para kazanmasa da ya benden de kazanma muhabbeti olur ya hep birbirimizde. Şimdi devlet de bize diyor ki ya benden de kazan. Tamam senden de kazanmayalım ama ihracattan bari kazanalım. Şimdi o da sıkıntıda. İhracattan da kazanmazsa nasıl yatırım yapacak? Dolayısıyla sektörün para kazanmasına izin verecek bir noktaya gelmemiz lazım. Yani Amerika şu anda lokomotif, biraz sonra belki Ali Bey de değinir. Gerçekten Pazar çok büyük pazar. Fiyatlar gayet iyi. Yani o pazarda olmak çok iyi bir şey. Ee, ama en iyi ürünlerde en büyük dünyadaki pazardan pay alan da gene Amerika bakıyorsunuz. Dolayısıyla üreticinin para kazanmasından rahatsız olmamak lazım. Hatta kazanmasına imkan vermek lazım diye düşünüyorum. E, buraları konuştuk. Kamu düzenleyici kuruluşumuz, e, İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu, M D R hep gündemimizde konuşuyoruz tabii bunları. E, baktığımız zaman ciddi bir geçiş dönemindeyiz. Aslında bütün dünyada M D R'a, I V D R'a geçiş sıkıntılı. Var olanların yüzde otuzunun ancak geçebileceği öngörülüyordu. Biz bunu başardık diye düşünüyorum. İla-, İhracatçı birliklerimizin, Ticaret Bakanlığımızın, İlaç Tıbbi Cihaz Kurumumuzun da, e, değerli katkılarıyla sektör olarak da işte az önce Onur Bey'in gösterdiği fotoğrafta Ticaret Bakanlığı'ndaki prefinansman toplantısından bir fotoğraftı. Yani bu belgeyi almak için Ticaret Bakanlığı bel-, para veriyor ama işi yaptıktan sonra veriyordu. Biz ona dedik ki, e, Tayfun Bey de burada, bizim paramız yok, siz önce bize prefinansman verin, biz yapalım sonra hesaplaşırız. E, onu da sağladık. Onaylanmış kuruluşlar T L bazında sözleşme yapmak zorundalardı. Onu döviz bazında sözleşme yapabilir hale getirdik. Yani aslında engelleri tespit edersek çöze çöze gidiyoruz. Çözemediklerimiz de var mı? Tabii ki var. Pazara girişin önündeki teknik engeller yurt dışında. Burada serbest ticaret anlaşmalarının dışında İlaç Tıbbi Cihaz Kurumumuz da yurt dışından gelen özellikle, e, bizim ülkemizi rol model alan ülkelere, e, bizim regülasyonlarımızı, işte C N'in kabul edilmesi gibi, e, şeyleri oluyor. Bu konuda da yine Asım Bey'e teşekkür ediyoruz. E, Türk, Türk Cumhuriyetlerinde özellikle bize bir, e, pazar açması noktasında. E, kamu, sanayi, üniversite işbirliğini slogan halinde hep vardı, hep konuşuyorduk. Ama bizim amacımız vazgeçmeden bunu realiteye döndürmek olmalı. E, bunu eğer sağlarsak, güç birliği olursa gerçekten çok güzel işler yapabileceğimizi görüyoruz. Çünkü dünyada bunu başaranların üniversiteyle, bilgiyle, sanayiyle, kamunun, e, o otorite satın alma gücüyle, doğru planlamayla, e, başardığını görüyoruz. Biz de bunu başarabiliriz. E, hep birlikte bunu başaracağız. Hiçbir taraf tek başına bir şeyi başaramaz. Ne üniversite bunu başarabilir, ne sektör başarabilir, ne de kamu. Bu noktada bence iyi bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. İşbirliği noktasında, iletişim noktasında. E, bunu daha da güçlendirerek, e, biyomedikal teknisyen, tekniker ve mühendislerimizin de, e, doğru konumlandırılmasıyla hem kamuda hem sektörde, e, bence daha güzel katma değerli ürünler yapabiliriz. E, bu kongrenin de sektörümüze, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, iyi bir kongre olmasını diliyor. Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.